İyi, Maylink ölmedi burada. Para da aldılar. Evet, Late Shift. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım hikaye nasıl gelişmeye devam edecek. Şöyle alayım biraz. İşkence.
Okay. Okay. Pa. I have to make this fucker pay for what he's done to us.
O zor biraz kardeşim de bakalım.
The hell is he playing at? Rich fucking bastard. What the fuck am I doing? Am I really doing this? All right. Just keep walking. Just keep moving. Fuck, I really have no time for this.
Polis de geliyor. Soracak mı yardım et etme vesaire diye. Dövüş lan.
Fuck off! Keep your hands off me!
Smug boy looking for a fight.
Dövüşüyorum hadi bakayım. <laughs> Artık iyice dellendim. Oha.
I told you to fuck off, yeah? Which bit did you fucking understand?
The fuckers off with you?
<laughs> Ha, deliye bak lan.
Whoa, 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 whoa! Man, piss off!
It's not worth it, it's not worth it. It's over.
Fucking pricks!
Oğlum polis geliyordu arkadan. Adam öylesine izliyor mu polis arabası orada?
Okay, Pa, you cunt. I'm ready for you.
Evet, meşhur İngiliz taksileri. Sinirlenme çocuğum.
Kime geldik ya yine?
Good morning.
Good morning canım.
Samuel Parr?
Mr. Parr does not receive guests before 10 o'clock.
I want to see him.
<laughs> Lan ay Allah'ım ya.
Wait here.
Ondan önce misafir kabul etmiyormuş.
Mr. Parr? Mr. Parr, this man says that he has
Thank you, Ulla. I'll take my tea in the study today. You intrude at the crack of dawn, my friend. I assume it's urgent.
I want the original.
Original of what?
You know what I'm talking about.
Do enlighten me.
The rice bowl. The fucking rice bowl.
If you're referring to the rice bowl that was stolen from Hainsworth's last night, that piece is gone. Lost forever, I fear.
That's not true though, is it? No. Because what was stolen was a copy. The original is safe and in your possession.
And you are?
Matt. You can call me Matt.
Well, Mr. Matt. How did you come by this extraordinary theory?
I know that Mei Ling forged a copy for you, and you organised a robbery.
And you have proof to back up this outrageous slander?
I don't need proof, mate. We're not in court, are we? I know what I know, yeah? That you fucked up my life for a piece of fucking pottery.
Language, dear boy. Don't get confused.
<laughs> Ne uyuz herif lan.
We're going to discuss this sensibly or not?
I think perhaps we should discuss it with the police. What do you say to that? Do you have any idea how much that cost?
I don't know, mate. As much as this one?
Wait. All right. Sensibly, in my study.
Çalışma odasında kesin bir şey vardır o ya. Silah milah vardır yani. Dayının kafa çalışıyor belli. Bizim oğlan mal biraz. Saftirik.
Where's the bowl?
I don't know. Since it was stolen, I've lost track.
That's a lie.
It's the truth.
Adamı korkut. Güç kullanmayalım ya. Bu yazık adamcağızı.
What do you think the Choys have to say about all of this?
<laughs> The Choys will never believe you. I am a respected member of the community, and you clearly are not.
I will destroy everything in here.
Not now, will I?
<laughs>
All right, all right.
Da hemen hemen kabul ediyorsun.
It's here. I collected the chest last night.
Show it to me.
Oğlum yeme bak böyle şeyleri. Silah çıkacak birazdan bak bir yerden. Adamı durdur.
Wait, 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 wait. I'll do it.
You don't know the code.
You tell it to me, come on.
791901.
Tabii ki, tabii ki.
So it's like that now, is it?
You don't think I'm just going to give it to you just like that?
Yeah. Yeah, I think that's exactly what you're going to do.
The bowl's not here.
Then where is it?
It's not here.
I am serious.
Don't shoot, don't shoot. It isn't here. It's still at Hainsworth's.
You said you picked it up last night.
I couldn't get it, not with the police there. It's still in the vault.
Then when's it being delivered? When?
Why would I tell you?
Oğlum hiç inandırıcı değil adam ya.
Okay. Okay. Then we'll wait here. Together with the choice.
No, no, wait.
What?
Keep me out of this. I'll give you £1 million if you keep my involvement from the Chois. You could take £100,000 right now, right out of the safe. Rest later.
£1 million? What? And you get off scot-free, do you?
Scot-free.
Reddet. Oğlum zaten 1 milyon alıp gitsem gene bulurlar adamlar beni.
No. No, I don't think so, Mr. Parr. There are some things in life your money can't buy. And I'm one of them.
Who are you calling?
Sit down.
Ya sıkıntı değil. Parayı alıp gitsen de bu herifler herkesi buluyor yani. Bizi de bulurlar. Gerek yok abi. Riske atmaya gerek yok.
The bowl's been delivered to Samuel Parr's house.
When?
Sometime today, I don't know.
The girl dies in 1 hour.
No, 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 no. You have to keep her alive. You have to believe me.
Okay. I send men.
No, no, listen, you... Hello?
Chinese fuckers. It ain't just because they owned it once, it's theirs forever. Who are you?
Oğlum sen kıza aşık mı oldun? Ne yaptın ya?
I park cars.
Kardeşim ben güvenlik görevlisi, bizi araba park ediciymiş bak.
You don't represent smart cars.
I suppose not.
Ulan orada acaba orada en başta gitme desek kontrol etmeye. Gerçi gene bir şekilde adam gelirdi bu sefer bizi tehdit ederdi falan.
Gene mi yalan söyledim ha? Aha.
What are you going to do with me? Not move aside.
Orijinal mi şimdi bu?
Where's Mei Ling?
We don't know.
Will she live?
Ya ne oldu? Bizi bıraktılar mı şimdi? Saldılar mı bizi? Bu bir de şimdi Mailing'i kurtarmaya gidelim. Gidelim abi, yazık. Hikaye bir şekilde ilerleyecek.
Morning, gentlemen.
<laughs> İş iyice işe alıştı ha. Bundan sonra kendi falan soygun yapmasın oturup. Kız da bunlarla çalışıyordur Allah bilir.
We investigate the matter with Mr. Paul himself.
Where's Mei Ling?
Oğlum adamdan bize ne?
She's here.
Are we free to go?
Room 731.
Gene nereye gidiyoruz ya? Tuzak mı var gene?
What did he say?
Goodbye.
Hı. Ne olacak lan? Aha.
Mate. Mei Ling! Mate. Mate, open your eyes. Oh, fuck.
Aha. Lan. Harakiri mi yaptın? Ne yaptın? Ha. <laughs> Hadi canım ya. Oh. Özel harekatta bunlar da şimdi bunu bu öldürdü sancak.
Oğlum niye bu kadar kısa sürüyor ya? Bunlar son iki tanesi böyle oldu. İlk partta kestim ben. Neyse şöyle yapalım. Ben merak edeceğim çünkü. Şimdi sonlardan bir tanesi.
Does not receive guests.
Bakalım mutlu son mu?
I want to see you right now.
Benim seçtiğim sonlardan biri bu.
Wait, you can't. Mr.
Ama biraz giriş farklı oldu ya.
Parr?
Thank you, Willa. I'll deal with this.
Fark etmez. Ben sonunu merak ediyorum abi.
Did Mei Ling send you?
Mailing mi gönderdi seni diyor.
We know each other, yeah?
Where is it?
Nerede o?
Well, like Mei Ling already told you, Mr. Leclerc failed to carry out his task.
Don't play games with me. Where is it?
Benimle oyun oynama nerede?
You mean this?
Aha. Oğlum orijinali bir de bizdeymiş burada. Bu sonda.
Catch.
<laughs>
Don't worry. Just a copy.
Merak etme. Ha, kopyası.
You don't think you're too stupid to come in here with a real one, do you?
Buraya gerçeğiyle gelecek kadar salak mı sandın beni diye. Orijinali nerede?
What does she want?
I don't know.
Mailing'deymiş. Ne istiyor bilmiyorum dedi.
Ask her.
Ha, ara diyor.
Mr. Parr?
Clever little girl, aren't you? Not just a pretty face.
We need to adjust our little deal.
How much?
Half the selling price.
6.25 million?
<laughs> Yarı fiyatını istiyor şeyin
I'd consider keeping the copy for that.
Then I might consider telling the choice.
satıldığı fiyat.
You fucking little bitch.
Don't get on your high horse now.
Vermezsen söylerim diyor Çinlilere.
You saw in that car crash.
And what about your bimbo?
Oo, hepsini öldürmeye çalışan buymuş araba kazasında.
Watch you transfer the money into my bank account. Then he's going to walk out of there and bring you the original.
Kopyasıyla çıkıp orijinalini sana getirecek diyor. Transfer gerçekleştikten sonra.
It's done.
Now get me my original.
Okay. My friend is you right now.
Şimdi bana orijinalini getirin.
What the hell? Mate, he knows.
Are you outside the house?
Mate, get out of there now.
<laughs> Ha. Tuzağa çekildi. Parayı aldılar. Orijinalini de aldılar.
Steal it from you. This is yours. It's got nothing more to do with us, all right?
Just wait!
Aha, adamı da alıyorlar.
Mei Ling, help me!
Mailing, help me.
What are you going to do with him?
Discuss the nature of Chinese heritage.
<laughs> İyi, Mei Ling ölmedi burada. Para da aldılar. Zengin oldular.
That was a hell of a plan.
What were the chances?
Sağlam plan diyor.
Fuck the chances. That's what I say.
Oh. Paranız da var. Böyle mi bitti? Aynen. Vay be, mutlu son. Bir son daha izliyorum. Bakalım bu nasılmış. Bir tane daha alternatif son. Bu sefer kimse yok ama burada bekleyen ya. Abi böyle ben merak ediyorum bütün sonlarını vallahi billahi. Adamlara bak koymuş yabancı. Nereye geldin ya? Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
What the hell do you think you're doing?
Burada ne yaptığını sanıyorsun?
Who?
Mr. Quinn?
Mr. Queen kimi?
Quinn, yeah.
Wait here.
Yemedi yemedi. Burada bekle. Devam et dedi arkadaş.
Oh, yes. Okay. Doable.
Going down.
Kutu işte şeyin içinde durduğu da going down.
I'm waiting for someone, thanks.
Aşağı mı gidiyorsun? Yok, birini bekliyorum dedi.
How the hell am I going to find Van 7 from out here?
Korkak ne yapıyorsun oğlum? Bunda herhalde kaçacak diye düşünüyorum. Bekleme, git git. Ha. Ha. Şeyden çıkan aracın içine girdim müzayede tarafından.
Aç koçum aç. Gitmeden alacak, sonra ne yapacak alıp?
That's a lot of fucking money. I could just walk away with this.
Harbiden doğru söylüyor. Şu kadarcık şey için kaç milyon dolar ediyor. Mailing arıyor.
I mean, I never met you before tonight, mate.
Açma kardeşim.
What the fuck is this?
<laughs> Cut and run. Tamam, kaçacak o eve ya. Ya da artık nereye gidiyorsa.
It's 10 million. I go back there, I'm gonna get killed. And I don't owe anything to anyone.
Ya da şeylere götürecek. Ha, go home. Oğlum bulurlar seni, bulurlar.
I feel great.
Bulurlar. Ulan bir son da böyleymiş. Şimdi bir de böyle bir son var. Burayı da izlemiştiniz. Yani daha doğrusu ilk izlediğimiz sonda, ilk paylaşacağım sondakinin devamı gibi. Bunun biraz daha farklı bir versiyonu olacak bu da.
Mr. Leclerc failed to carry out his task.
Bakalım. Diğer seçenekleri. Bu sefer adam yemeyecek herhalde.
Where is it?
You mean this? Here.
Ne oldu? Fırlatmadım bakıyorum.
Take a look.
This is...
The copy. Don't think you need to come in here with the real one, do you?
Ha, kopya diyor.
How did you find out?
I think Mei Ling can recognise her own work when she sees it. You paid her to do it.
So she won't mind me destroying it.
Ha. Aynen yemedi.
I'm sure it's the on the right page.
Madem öyle niye parçalamadınız diyor. Sence bu umurumda mı?
Yeah, I do.
Then let's find out.
Aha.
No!
Let him dedi.
That's what I thought, you amateur.
Give me the bowl.
Aha.
No, you stay away from me.
Give me the fucking bowl!
Orijinalini olduğunu anladı.
You don't understand, okay? People's lives depend on it!
Whose? Mei Ling's?
Stupid little bitch, I should never have trusted her.
You fucked her over.
Ona hiçbir zaman güvenmemeliydim.
Fucked them all over. I should never have bought this thing in the first place. Fucking choice! Think just because they owned it once, it's theirs forever. Well, no.
Yine aynı şeyi söylüyor ya.
It should belong to no one.
Bir şey sahiplerse hep onların olacak sanıyor. Aha kırdı lan. Aha. Derlendi dayı.
Get out of my fucking house! Go on!
Evimden çık git.
Move!
<laughs> Bu da iyiymiş ya.
做嘢，搞掂佢。
Aha, kızı götürüyorlar.
Mate!
İzleyelim abi, kötü son bu da. Bunu da paylaşırım gibi duruyor. Güzel güzel. Bu da güzel son. Tek kaldı. Kızı da götürdüler. Şey de kırıldı. Para da yok, hiçbir şey yok. Neyse en azından yaşıyorsun. Kamil. Evet şimdi bir oyunun daha sonuna geldik. Biz kendimiz bitirdik. Bir sonu zaten hep beraber gördük. Ondan sonra da ben bütün sonları izledim. Size de en beğendiğim 3 tanesini paylaştım. Oyun güzel. Bence diğer oynadığımız interaktif oyunlarda ilk ikiye girer diye düşünüyorum. Bütün hepsini baz aldığımız zaman. Bence güzel, alıp deneyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.